Arkadaşlar yeni bir Zula videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün Mehmet'le bir video çekeceğiz. Bayram şekeri tadında bayram hediyesi olarak Zula abimiz bize uygun fiyatlı sandıklar vermiş.
Of. Hadi bak.
Hoş geldin Mehmet.
Hoş bulduk. Bugün pilav üstü bayram sandığı açacağım.
Şimdi hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim.
<laughs> Hadi bak.
Mehmet hangisini alalım? 4 tane sandığımız var.
Bence bayram sandığıyla bir başlayalım.
Ucuzla.
Kırmızısıyla mı? Ucuzuyla mı?
Şimdi
1K'ya şu verdiklerini bak arkadaşlara bir göster istersen. Hani böyle bir içerik yok Zula'da.
görüyorlar şu an. 1K veriyor da biz şimdi bizim paramız limitli şu an.
Bakın.
Hepsini alamayız.
Hepsini alabiliyoruz herhalde. Yok, hepsi. Üçünü de alabiliyorsun.
Alamıyoruz, nasıl alıyoruz?
Üçünü de alabiliyorsun. Bak üçünü de alabiliyorsun.
Hangi üçünü?
O üçünü.
Bu? Bunu almayacağız, bunu almayacağız.
Biri, iki.
Şöyle.
Ona gerek yok. Onda koleksiyon yok zaten.
Tamam, o zaman bu videomuzda 1K'lık olan açalım. Önümüzdeki videolarda da 3K'lık ve 5K'lık açacağız.
Bak Terminator fırsat sandığına bir tıklar mısın? Terminator fırsat sandığına.
Kötü.
Bak bu koleksiyon vermiyor yani.
Aynen.
Koleksiyon verse iyi.
Ben 4'ü sandım.
Hı.
Gençler bu videoda sadece 1K'lık olanı açacağız.
Üçünü.
Diğerleri için diğer videoları bekleyin. Ertesi gün atacağız onları da. Bir gün arayla atıyoruz. Şimdi vakit kaybetmeden alalım.
Kesinlikle. Hadi bakalım. Güzel bir açılış bizi bekliyor.
Osmanlı koleksiyonu. Biz videodan önce desenleri falan inceledik Mehmet'le.
5 tane.
Çok güzel desenler var. Köpek balığı desen, Osmanlı desen falan.
Aynen. Umarız Osmanlı istediği silahlara çıkar.
Kasa vermiyor ama ya.
22'miz yok mu? Kardeşim 22'miz.
22 yapalım. Totem.
22 Edirne.
Totem yapalım.
Edirnelilere selam yollayalım buradan. Şimdi
Koleksiyondan mı başlayalım?
en güzelinden başlayalım, bal gibi.
Hangisi o?
Osmanlı. Şimdi Osmanlı'nın desenini biz neye istedik? Kar 98'e çok istedik.
Evet. MPT'ye geldi.
MPT-76. Uf, bu çok iyi.
Çok güzel.
Çok iyi.
Aa, Çaytak'ta dürbün var mıydı?
Çeyt A. Uf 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 uf. Yoktu, üst eklenti yoktu. Mu vardı.
Valla. Vardı.
Aa yoktu, hayır.
Oyuncak vardı galiba.
Yoktu.
Oyuncak vardı.
Yok. Ha, oyuncak olabilir. Evet evet doğru, oyuncak olabilir.
Bakalım abi Çaytak'a.
Hemen bakalım.
Oyuncak varmış.
Oyuncak varmış. Bir bunu tak bakayım.
Üst eklenti Osmanlı dürbün.
Bu güzel bir desenle çok güzel bir kombin yapılır. İyi bir desen çıkarız inşallah.
MPT'ye bir bakalım mı abi MPT'ye?
MPT'ye bakalım.
MPT nerede kaldı?
Geçtin. Geçtin geçtin. Biraz daha.
He, burada. Oo, süper oldu.
Hoba.
Bunun ön eklentisi ne var?
Güzel. Bu da güzel. Gümüş. Gümüş.
Altın olsaydı güzel olurdu.
Altın olsa var ya harbiden.
Şu var altın.
Of, altın Vendetta'yla da iyiymiş.
Neyse biz devam edelim.
Ama kuantum. Biz devam edelim bakalım.
Koleksiyon her zaman iyidir arkadaşlar. Öneriyoruz size de.
Aynen, koleksiyon her zaman kazandırır. Oo, Huntsman'a bıçağı çıktı.
Bıçağı çıktı. Auga oyuncağı var mıydı?
Çok iyi. Aa, Auga bir şey eksikti. Neydi?
Auga üst eklenti eksikti. Bir de çıkartma eksikti galiba.
Ha, üst, sadece üst. Yok yok, sadece üst.
Deagle'a çıktı bak. Osmanlı refleks. Çok güzelmiş ama dürbün.
Deagle'a çıktı. Dur, silahları en son kontrol edeceğiz. Dur.
Dürbün çok güzelmiş. Bence Vendetta kötüden kötüden bir tane açalım.
Dürbünü çok iyi. Biraz araya sık. Oh, destansı.
Destansı.
Ne alaka ya?
Glock çıktı. G36.
G36'ya transform. Ulan şu saçma desteden bile.
Birazdan 44'e gideceğiz.
Glock 17. Şimdi 16'ya düşecek.
<laughs> Kötü espriden sonra izleyicilerin hepsi çıktı.
<laughs> Devam.
<laughs> Arkadaşlar sabahın 5'ine çekiyoruz videoyu, kusura bakmayın. M4 abi.
Hep bu arada hep herkesin bayramı mübarek olsun.
Evet arkadaşlar, hepiniz bayram mübarek olsun. Büyük ihtimal bayramdan sonra izleyeceksiniz bunu ama.
Bayramın ilk günü.
Auga çıktı lan.
Biz bayramın ilk günü çekiyoruz. O Auga. İyi. Armağan hiçbirine ihtiyacı yok. İlk videolarda gördüğünüz gibi her şeyi kuantum çıkardığı için.
Oğlum hep güzel çıkıyor, bu ne lan?
Oha lan. Kardeşim senin böyle kötü silah bir şey çıkarma gibi bir huyun yok.
Glock 18.
Mehmetçik, AWP gene Deagle'a çıktı lan.
Oğlum çok anlamlı oldu.
Aa, AWP'de Mehmetçiğe çıkması çok güzel de AWP'de sanki alt eklenti yok. İyi oldu gibi geldi ama bilmiyorum.
Bakarız biraz.
Hop.
Desen istiyorum.
Zınk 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 zınk.
Oo çok güzel.
Of, M468.
Çok güzel, çok güzel abi.
M468 AWP'ye de anahtarlık çıktı ha.
Aga o şarkıdan telif yemeyelim.
Yok ya, oyunun mehteri bu. Bir şey yapmaz.
Oyunun mehteri mi? Oyun mu açıyor?
Aynen, oyundan çalıyor o mehter.
Valla ben sen açıyor sandım.
Evet. Hayır, Osmanlı koleksiyon açıyorsun ya, o yüzden.
Süpermiş abi.
O bir AWP'ye bakabilir miyiz? Çok merak ettim.
Bakacağız.
Hemen bunu bir aç.
Şimdi bir açayım. Mehmetçik Pro.
Şunu bir aç. Mehmetçik Pro'ya.
Evet.
Özelleştir. Ha, tamam.
AWP yok ki ben. He var. Özelleştir. Bak şimdi deseni zehir var zaten. Üst eklentisi var.
Okey. Alt eklenti yeni çıktı bak, kırmızı.
Evet.
Mordu bu. Çok iyi oldu.
Osmanlı anahtarlığı çıkmış burada.
Tamam, buna ne lazım bir tek? Çıkartma.
Çıkartma lazım.
Okey. Bunu da fullledik sayılır.
AWP kullanmayacağız ki. Kar 98'e bakalım mı?
Ha, M468 az önce Osmanlı çıkardık, ona da bakarız.
Nerede o? Osmanlı desen. Üf.
Oo, çok iyi.
Zehirden daha güzel. Zehirden bin kat daha güzel bence.
Kanka bunu şeye koy, BR'ye ekle. Biz arkadaşlar bildiğiniz gibi çok fazla Battle Royale oynadığımız için
Hep onu oynuyoruz sürekli zaten.
önceliğimiz burayı dizmek. Aynen.
Artı altı bastığım zaman normal yerlere gireceğim.
Orada.
Çünkü biz birkaç tane video çektik. Aa bak.
Aa, bu da full oldu.
Evet.
Kırmızı oldu. Çok iyi, çok iyi. Çok...
Arkadaşlar biz bir sürü rekabetçi videosu çektik.
Hı hı.
Ancak benim silahlar artı altı olmadığı için adamlar hep öldürdü bizi.
Aynen, çok sıkıntı oluyor.
Bu yüzden ben de sinir olup çıkmıştım.
Ama Battle Royale'de yargı dağıtıyor. Artı sıfır silah olsa da gerçekten güzel.
100 eklenti çıkardığımızda bu da full. Alt çıkartma ne çıkmış lan buna?
Kill sayıcı çıkmış.
Varmış zaten.
Kill sayıcı yoktu bu arada. Var mıydı? Vardı vardı.
Varmış varmış. Raptor'lu bir şey açmadım.
Şimdi köpek balığı destesi açalım abi. Artık koleksiyon kalmadı galiba.
Aynen. Koleksiyonlar bitti. Köpek balığı desen Kar 98 az önce Armağan çok hoşuna gitti. Allah çıkar.
Ben şimdi bir 81 elimizin hatırına 81'e gideceğim.
81.
Truva garantili açalım abi.
Sınk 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 sınk.
AWP Truva desen güzel.
AWP'ye çok iyi.
Çok güzel. Bir tane de desen çıktı.
Nice.
Kar 98'e alev değiştirici falan.
Aynen.
Ama gerek yok onlara.
Gerek yok.
M3'e çıktı dandik.
M3'e.
Ya Auga dürbün eksik çıkan şeye bak ya.
PP2000'e. O dürbün mü verilir? Auga şimdi turba refleks vermesi yok mu? F. Auga şimdi turba refleks vermesi yok mu?
Aha efsane. Deagle oo çok güzel. Aa Deagle'a dürbün de çıkmıştı.
Oo, Deagle'a çıktı. Deagle.
Bir bakalım mı?
Bir bakalım ya.
Tabanca nerede?
Tabancalar. Şey direkt solda.
Ha şurası.
Heh.
Benim gözler biraz kör. Heh, şurada.
Heh.
Desen.
Oo.
Oo güzelmiş.
Güzel ha.
Bu da var. Bu daha güzel sanki.
Sade ve çok iyi. Bir bunu koy. Üst eklentisini değiştirsene bir bunu. Osmanlı'yı kullan bir. İki tane çıkarttık bunu.
Oha çok uygun.
Böyle daha iyi oldu sanki. Ön eklenti ne var bunda? Aa, alev gizleyici de var mı?
Hmm,
Gizleyiciyi tak anasını. Heh.
alt eklenti falan filan bunlar çıkmış.
Genelde boş kullanılıyor. Bir tane boşun da olsun. Oraya da sadece desen eklersin.
Şuraya bir
Battle Royale.
şunu koyalım.
Hı.
Tamam.
Alev gizleyici de tak.
Bu arada bir K'lık şeyden ne kadar çok şey çıktı baksanıza 10 dakika oldu.
Neyse onu sonra hallederiz. Evet arkadaşlar. 1000 zul altını ya. Oo.
Oo.
Bu nasıl bir açılış?
Çak çak. M3 ya bu
Gittin M3'e mi verdin lan? O kadar silahın içinde.
şuna bir kar 98 desen ver, başka hiçbir şey istemiyorum senden.
Bu ne kadar efsane çıkıyor ya.
Auga çıktı. Auga eksik miydi bu? Değildi galiba.
Auga. Bakarız şimdi. En son hepsine bakarız. MP çık bro.
Abi hadi son.
Çöp.
Dragunov.
Dragunov ya. Yapma be. LRVC efsane garanti diyor. LRVC'yi aç gitsin. LRVC bitirsin. LRVC kullandığı bir silah değil şu an.
Süper.
Oo, korsan desen. O kadar çok istedi ki az önce.
Hmm, evet.
<laughs> Bir silahını aldı.
Raptor anahtarlık. Burada fullleyeceğiz galiba.
Raptor.
Altın desen.
Altın desen çok iyi.
Arkadaşlar bu arada saat 10'u bekliyoruz. Saat daha sabahın 5'i 6'sı. Saat 10'da ZP
Aynen. Dün ZPL AKS'yi çektik.
çektik. Bugün bir daha çekeceğiz.
Daha doğrusu tek çektik. Bugün yenisini çekeceğiz. Birlikte çekeceğiz inşallah. Dün müsait değildim ben.
Mehmet'le olunca daha şanslı geliyor.
Efsane açılışlar yapıyoruz ya. Bak şu yani 1K'ya böyle bir açılış yok.
Oo, abi M4'e çıktı.
M4A1'e çok iyi ya.
Abi dur bakacağım. Ya arkadaşlar ben M4A1 çok seviyorum. Hatta ilk artı 6 bastım silah.
Artı 6 zaten. İlk bastığı silah.
Yıldırımı kullan bakayım.
Yıldırım des. Of.
Oba. Çok güzel ya.
Harbi çok güzel. Harbiden çok güzel.
Aha Armağan buna şey çıkmış.
Ne çıkmış?
Aksesuar lazımdı. Aksesuar kırmızı olmuş. Hadi bakayım.
Fullledik abi.
Full kırmızı.
Fullledik.
Fullledik. BR'yi de fulle. Battle Royale'e tıkla.
Yeşil yapmamız yok mu peki bunu?
Sırada yeşil işte. Kırmızı en kötü her şey kırmızı olmalı yani. Kırmızı çok iyi. Hem de Osmanlı bayrağı olduğu için çok güzel duruyor.
Hmm.
Bunda ön eklenti bir şey çıkmış sanki. Bir dakika ön eklenti der misin? Vendetta çıkarmışsın.
Susturucu tak.
Vendetta çıkarmışsın.
İyi değil mi bu?
Hiç görmedik. Tabii ki Vendetta çok iyi. Quantum yokken Vendetta kullanılır. 1'e de koy. Stil 1'e de koy.
Tamam.
Quantum'dan yani Quantum yokken eski oyuncular bilir arkadaşlar. Herkes Vendetta'yı parayla alıyordu. 100 liraya 50 liraya. Vay be.
Ben bilmiyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. Leon 1'e çıktı.
Harım.
Güzel.
Eskiden kurmuş ama çok fazla oynamamış. Bırakmış.
Oo.
DSR'a. Nice. Hadi bakayım. Bir K'ya böyle bir açılış yok ya.
Of.
Yapıyoruz bu işi ya.
Abi çok güzel çıktı.
Git bakayım tabancana da. Gerçekten bu işi yapıyorsun kardeşim. Aa bunda desen yokmuş Armağan, çok iyi oldu.
Evet.
Kırmızı desen. Ve çok güzel durdu sapsarı.
Çıkartma yok. Hmm.
Çıkartma kaldı bir tek.
Arkadaşlar ben biraz şeyim, tepkilerimi gösteremiyorum ama içimde kelebekler uçuşuyor. Ama ben belli etmiyorum.
Harbiden bu nasıl bir mükemmel bir açılış oldu ya. Bir insan iki videoda yani arkadaşlar kanala bakın. Yani yeni Armağan hesabı bile yeni açtı. İlk videolarını izleyin, oradan bakın. Bomboş hesap. Yani bu kaçıncı video oldu açılış için?
5. video.
Biz 5 falan.
Diğerleri stoktu. Bir saatte çektik 4 videoyu.
Heh.
Şimdi bu 3 videoyu da yarım saatte falan çekeceğiz.
Aynen. Yani müthiş oldu ya. Şuna bakar mısınız? Hesap full oldu ya. Sapsarı ve çok yakıştı gerçekten. Glock 18 kullanılan bir silah.
Ya bir de Zula bu işi çok güzel yapıyor.
Çok uyumlu oldu ya.
Zula desenleri çok güzel yapıyor.
Evet, çok güzel desenleri var. Evet. Desenler, eklentiler.
Arkadaşlar bu videonun da sonuna gelelim. Daha fazla böyle kutu açılım videosu için destek yapabilirsiniz. Aşağıya bağış linki bırakıyorum.
Kesin.
Bağış yapan arkadaşların ismini videoda okuyacağım. Bilginiz olsun. Hem bizi desteklersiniz hem daha iyi içerikler çıkartmamız için bize destek olmuş olursunuz.
Evet zaten. Evet. Şu an cebinden harcıyor Armağan. Yani hani kimse bir sponsorluğu, bir katkısı yok. Cebimizden para vererek bu şekilde size içerik üretmeye çalışıyoruz.
Sponsorlarla iletişime geçtim. Ortalama 100.000 izlenme istiyor. Onu da şu anlık maalesef. Onun için sizden destek bekliyoruz.
İnşallah sizin desteklerinizle o günlere de geleceğiz. Bakalım, hedeflerimiz büyük.
Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bay bay, iyi bayramlar.